Merhaba arkadaşlar. Bugün Tabiatın Dili serimizde sizlere Petunya Trailing Ramblin yani sarkıcı petunya bitkisini anlatmaya çalışacağız. Petunya bitkimiz aydınlık ortamı seven, fazla sudan hoşlanmayan ve yapraklarına nem püskürtülmesinden hoşlanan, yaz boyu da çiçek açan bir bitkimiz. Özellikle mor rengi çok güzel kokulu olup beyaz renkle beraber çok güzel kontrast oluşturan bir bitkimizdir. Toprak isteklerine gelince bitkimiz geçirgen topraktan hoşlanıyor. Besin açısından zengin topraktan hoşlanıyor ve fazla nemli olmayan topraktan hoşlanıyor. Çiçekleri soldukça çiçek temizliği yaparak bu şekilde sürekli çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde çiçek sapında çiçek bittiği zaman sapından kesme yoluyla hem daha çok dallanmasını sağlayabilirsiniz hem de yine mevsim boyu bol çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Petunya bitkimiz gübreyi çok sevdiği için mutlaka gübreleme olayına özen göstermek zorundayız. Neden diyecek olursanız gübre olayında herhangi bir aksaklık yaşandığı zaman mutlaka yapraklarında bir sararma meydana gelebiliyor. O yüzden petunya çiçeğimiz mutlaka aydınlık ortamda bulundurulmalı. Hafif güneş ışığından korunaklı ya da çok gölge bir ortam olduğu zaman çiçeğimizin dalları çok uzayacak ve çiçeklerde özellikle çiçek boyutlarında küçülmeler meydana gelecek ve çiçek kalitesi bozulacaktır. O yüzden mutlaka ışık ortamını iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bahçelerimizde ve balkonlarımızda en çok tercih ettiğimiz bir bitkimiz. Bu yüzden mevsimi geldiğinde en çok aranılan bitkilerden oluyor. Çeşitli renkleri de mevcut. Burada biz sadece mor ve beyaz rengini sergilemiş bulunuyoruz ama pembesi, bordosu, kırmızısı, çok göz alıcı ebruli renkleri de bulunmaktadır. Mart-Nisan aylarında fide haline gelen çiçeğimiz Mayıs ayından başlayarak tüm yaz boyu, yaz sezonu ve güze kadar bol bol size çiçek açacaktır. Bahçelerimizin vazgeçilmezi petunya çiçeğimizi bitki evinde diğer renklerini de temin edebilme şansınız var. Bugün sizlere sarkıcı petunya bitkimizi anlatmaya çalıştık. Hoşça kalın, iyi günler diliyoruz.